Herkese merhaba. Bugün dışarıdan açayım istedim vlogumu. Çünkü stata geldim. Uzun süredir gene dışarı çıkmıyorduk biliyorsunuz. Bugün dışarı çıkayım dedim. Çıkmışken de sizleri yanımda götüreyim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız göründüğü gibi iyiyiz çok şükür. Bugün dediğim gibi stata geldim. Almam gereken bir şey vardı. Şöyle kısa duracağım. Çok durmayacağım. Hani böyle yürüyüşler yapmam gerekiyor ya. Onu da bugün statta yapayım istedim. Normalde motorla geliyorum biliyorsunuz da havalar artık soğudu. -1, -2 olmaya başladı. O yüzden dedim bu seferlik bir daha arabayla geleyim. Böyle. Şimdi dediğim gibi bir iki alacak bir şeyim var. Onları alıp eve. Eve geldim. Dedim ya çok dolaşmayacağım bugün diye fazla dolaşmadım. Aldıklarımı hemen göstereyim sizlere. Şöyle hemen kameraya çevirdim. Çok bir şey almadım aslında. Dedim ya birkaç bir şey vardı almam gereken onları. Dün İrem'in biliyorsunuz kardeşimin kızı, onun doğum günü vardı. Gidemedik. Bugün belki oraya gitmeyi düşünüyoruz. 2 gün sonra da kardeşimin doğum günü var. O yüzden ona dedim birkaç hediye alayım. Yani basit bir şeyler aldım. Hani maksat muhabbet hesabı. Şöyle paket çikolata aldım. O artık evden çalıştığı için kendi odası var, çalışma odası. O yüzden böyle odasına uygun olabileceğini düşündüğüm şöyle bir süs ve şöyle bir oda parfümü aldım. Hani bu şekilde hatıra olsun gibi. Onları almak için gitmiştim aslında. Gitmişken de tabii ki Kruidnootjes. Geçen videolarda göstermiştim. Bizim evde en çok yenen kurabiyelerden bir tanesi. Hemen ondan aldım. Bir de onun aynısının şeyi var. Çikolatalı kaplamalı. Bu çok güzel oluyor çikolatalı olduğu için. Sonrasında şöyle pipetler aldım. Melisa bunları çok seviyor. Sade sütle birlikte. Şöyle pipet. İçinde şekercikleri var. Bu mesela çileklisi. Bununla birlikte içtiğinizde sade sütü onun tadına verdiriyor. Yani çok güzel. O yüzden 3-5 paket ondan aldım. Bir de haftalardır aradığım 150-149 kuruş olmuş Zeeman'da şu şeyi aldım. Bulaşık kapatma şeyini. Mutfakta bazen bir iki bir şey yıkayınca kapatacak yer arıyordum. Böyle iyi olmuş oldu o. Yani bugünlük biraz böyle yarım saat falan dolaştım herhalde. Çok da fazla dolaşmadım aslında. O yüzden bunları aldım. Şimdi bunları yerleştireyim. Bu kadar şimdilik. Beklenen kargo geldi. <laughs> Televizyon almıştık. Yukarı Kamil'in hobi odasındaki televizyon. O bizim yatak odasına inmesi gerekiyordu. O yüzden Black Friday'de bunu almıştık. Geldi bugün. Aslında 3-4 gün sürecek demişlerdi. Şurasına bir şey yapmışlar. İndirirken adam şey yapmış herhalde.
55 inçti değil mi Rifat bu? 55 inç Sharp televizyon. Bu 60. Bu 55.
5.
Bu 65 miydi? Bu 65'miş. Çok büyük. Bu da 55. Bir tık küçüğü. Ama o da için yeterli. Neyse. Şimdi açmayacağız kutusunu. Yukarı çıkarmamız gerekiyor çünkü böyle sağlam çıksın. Şimdi de benim kargolarımı bekliyorum. <laughs> Ben ev eşyaları sipariş vermiştim. Onlar gelince onları da açarız birlikte. En nasıl lezzeti?
Çok güzel.
Hangini içtin şimdi sen?
Aa, çilek.
Çilekliymiştin. Güzel miydi?
Çok güzel.
Bakayım bir içisi bitti mi içindeki tamamen?
Hı.
Bitince çubuğu da bitiyor değil mi? Ya evet, gördün mü?
Dur.
Aa, gösterdim mi? <laughs> Şöyle göstereyim. Gel şuraya otur tatlım. Böyle bunu içte böyle açmış Melisa.
Uçum.
İçtikçe limonatanın içinden bitiyor değil mi? Öbürkü bitincesini gösterdim mi? Evet, şu şekilde de bitiyor. Yani çilekli süt her şekilde almanıza gerek.
Ben onlarla hep sahte tırnak yapıyorum.
<laughs> Nesiyle yapıyorsun onu sen? Şu şeyleriyle değil mi çıkartıyorsun?
Şunlarla. Şöyle kesiyorum.
Evet.
Sonra yapıştırıyorum ama olmuyor.
Niye olmuyor acaba?
Yapışmıyor çünkü.
<laughs> Artık. İşte böyle biz Melisa ile yalnız kaldık gene. Şöyle bir yaslanayım Melisa'ya ben.
<laughs>
<laughs> Melisa şu anda oyununu oynuyor. Okuldan geldi.
Bak.
Arkadaşlarıyla görüştü. Bugün dersini yapmıyor yalnız. Bugün biraz kendimize mola verdik değil mi kuzum?
Evet.
Evet. Erkekler gene yukarıda. Kamil az önce gösterdiğim televizyonu vardı ya, onu yukarı götürdü. Onu kuruyor yukarıda. Emre de artık bilindik Emre <laughs> odasında duruyor. O hayvanlarına bakıyor, oyun oynuyor, film bakıyor falan derken. Az sonra şu anda gördüğünüz arkamda görünüyordu dışarısı değil mi? Ne kadar karanlık.
Bak.
Saat aslında 5 şu anda yani. Akşam 5 ama hemen karanlık oluyor. Az sonra da kardeşime gideceğiz. Hemen bir çay içip döneriz gibi geliyor. Hani doğum günü vardı dün İrem'in, gidemedik demiştim ya. O yüzden hem onu bir hani bir gün geç de olsa kutlayalım diye.
Ben de çok kızdım.
Niye kızdın?
Gitmedik diye.
Evet, Melisa çok üzülmüştü gidemedik diye. Ama hani babamız çalışıyordu. Ben de pek hani araba kullanıp gelecek gücü kendimde bulamadım açıkçası, şimdi yalan yok. Çünkü yaklaşık 45-50 kilometre falan yol var. Hem git hem gel biraz ağır geleceğini düşünüyorum. Yani biraz üşengeçlik mi yaptık, ne yaptık?
<laughs> Üşengeçlik güzel.
Yani bugün babamız da evdeyken bir gidelim dedik.
Evet.
Biz geldik. Söylediğim gibi kardeşim kendi home office'te çalışıyor ya artık. Onun odasını tamamen yaptılar. Onu bir home office turu yapayım size. Şöyle göstereyim. Şöyle önce bir genel görünümden bakalım. Sonra detaylarıyla inceleriz. Umarım ışık iyidir. Çünkü biraz gece vakti olunca şöyle.
Şu şekilde göstereyim. Şimdi şuradan başlarsak gördüğünüz gibi bu televizyon tabii ki televizyon yeni alındığında buraya konmuş. Burada sinterklaas sürprizi var. Biz de Melisa ile unicorn yapacağız. Anlatırım bunu. Sinterklaas'ın şeyi. Bunlar popcorn yapmışlar. Çok güzel olmuş ama. <laughs> Gerçek içinde popcorn'la. Buraya hatıra köşesi yapmışlar. Açıkçası ben de ilk defa görüyorum şimdi. Yapılırken gelmiştik ama şöyle bitmiş halini ilk defa. Burası hatıra köşesi. Dosyaların saklandığı yerler. Evet, bu bölüme geçersek çalışma bölümü de bu tarafta. Şöyle. Bence her şey birbiriyle uyumlu yapılmış. Evet, biz de baksana ben tam görmemiştim ama şu dünyayı getirdiğimizde çok da güzel uydu bence, değil mi? Bu tarafı da biraz daha lounge ve dinlenme köşesi gibi. Buradan televizyonu seyredebiliyorsunuz. Biraz daha sinema efektli. Yani bence çok güzel, hem çalışma hem dinlenme, kendini çekilme köşesi olarak çok güzel yapılmış. Benim şu çok hoşuma gitti açıkçası, şu saat. Gördüğünüz gibi. Yani home office turu. <laughs> Yakında böyle sık sık turlar yapalım isterseniz sizle. Şöyle bir yuvarlağımı tekrar göstereyim. Böyle yani. Şimdi ben aşağı ineyim, beni bekliyorlar. İrem'in pastasını göstereyim.
Doe alles en doe de klein dan.
Resimli.
Beni de güzel.
Çok güzel.
Neyi?
Bu üsttekiler daha güzelmiş. Değil mi? Bu da gerçek hali. <laughs> Doğum günü çocuğu değil mi?
Evet. Oh.
Güzel resim seçmişsiniz. Güzelmiş. Şimdi mumları yapacağız.
Evet var.
Tekrardan mum üfleyeceksin.
Evet.
Hadi bakalım. Kaç yaşında oldun sen?
10.
10 oldu mu? Maşallah. <laughs> Hadi bakalım. Gel bakayım tatlım. <laughs> Bugün Melisa ile sinterklaas sürprizi yapacağız. Sinterklaas sürprizi Hollanda'da hani Noel Baba'ya benzeyen bir tane ya sinterklaas var.
Sürpriz.
O da çocuklara hediye getiriyor. Yani öyle bir şey var.
Biz de arkadaşlarımıza hediye yapacağız.
Evet, okulda sürpriz çekmişler. Yani arkadaşına hediye yapması gerekiyor. Ama hediyeyi almak yetmiyor. Bu hediye paketini böyle sürpriz bir şey yapmanız gerekiyor. Hani bir şeyler yapmanız gerekiyor.
Kendin yapman gerekiyor.
Evet, kendin yapacaksın. Onun için biz de unicorn yapmaya karar verdik. Yani onun için unicorn knutsel yapacağız. Şu anda gördüğünüz gibi çatı katımız gayet dağınık bir şekilde ama biz yerimizi hazırladık, değil mi? Yerimizi ve eşyalarımızı hazırladık. Dağınıklığımızın kusuruna bakmayın. Hadi bakalım kendin yap. Unicorn'u devam edelim. Bu projemiz için bize gereken kartonlarımızı topladık. Bunlardan hangilerini kullanacağız, nasıl yapacağız? Onları bir bakalım. Bundan sonrasını size müzikli ve hızlandırılmış olarak yaparız. Değil mi tatlım?
Hı hı.
Hadi bakalım biz başlıyoruz. İyi seyirler.
Bizim unicornumuz bitti. Böyle bu şekilde oldu. Etrafında gösterelim. Melisa şimdi utanıyor biraz, değil mi tatlım? Görmek istemiyorsan tamam, çekmeyiz. Ben de unicorn çekerim sadece. Melisa yatacaktı. Yatmadan çekelim istedik. O yüzden böyle bu şekilde bir sürpriz hazırladık. Hediye şu kutusunun içinde. Şunu da.
Ama şey bu.
Şiir de bu. Şiir, oradaki şiiri mi kullanalım? Tamam.
Hı hı.
Melisa buraya yazmıştı şiir ama onunla değiştirecek.
Şunu.
Tamam.
Ve onu ağzına yapıştıralım.
Tamam, yapıştıralım ağzını. Ben yani okuldan sonra getiririm onu sana, tamam mı?
Uy.
Düşürüyordum neredeyse. Yatıyordu benim tatlım.
Azıcık bir şey bakıyorum.
Tamam.
Ah, şimdi tam.
Evet. Şiiri de ağzına yapıştırdık. Arkadaşına şiir götüren unicorn. Şu boynuzunu da Melisa yapıştırmıştı. Kendisi yapmıştı. Çiçekleri de kendi yaptı.
Ama böyle bu bunlar bunlar sanki gözler gibi önden bakınca.
Önden bakınca gözler gibi.
Dur ver bir ben. Böyle sanki şey iki tane gözler gibi. Ah.
Evet ama şey değil.
<laughs>
Bence çok tatlı oldu değil mi?
Ve sen ay nerede bu? Şunu yaptın.
Evet, hepsini yaptık.
Bir de bunu.
Yani biz bu şekilde yaptık. Karanlık olmuşken de videoyu birlikte sonlandıralım istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.